Kızlar, 3. vlogtan selam. Ev vloguna hoş geldiniz. Ay, biraz stresli saatler geçirdim. Şimdi şu çekmecemi düzenlemem lazım. Gözlüklerim, tokalarım hepsi karışmış durumda. Geldim, Aras evde yok. Daha komşularla pikniğe gitmiş bizim karşıda. Babaannesi de dedi gel dedi, şikayet edeceğim Aras'ı dedi. Şöyle böyle böyle böyle. Kaç kere tembihledim oğlum. Evde kalmak istiyorsan evinde kal. Kimseyle bir yere gitme. Arkadaşlarını aşağı topluyorsun. Bir de böyle saçma sapan bir tabanca almış eline. Çat çat çat. Babaannesi aşağıda hasta. Söz dinlememiş. Biraz o da şikayet etti. Ben de kızdım. Şimdi cezalı. Bugün telefon tablet yok. Ödevine oturacak. Nerede olduğunu da bilmiyorum. 100 kere söyledim. Beni habersiz bırakma. Arıyorum, telefonda bahçede bırakmış. Cezayı yedi, tartıştık bir de. <clears throat> Şimdi ödevine oturacak. Eylül'e de kızdım. Baba, anneannesiyle bu arada Eylül'ün konuştuk. Onun da haberi yok. Annesinin de haberi yok. Dağa gitmişler. Ya insan birinden birine söyler. Neyse. Dedim yasak. Eylül'e de görüşmek yasak bir süre. Eylül'e de kızdım. Anneannesi de dedi böyle olmuyor. Beni de dinlemiyor dedi. Hiç dedi söz dinlemiyor. Dedim o zaman yasaklayacağız görüşmelerini. Bir araya gelince çıldırıyorlar çünkü.
Sözünü kesiyorum, özür dilerim de yarın ben senin sözünü dinleyeceğim, söz.
Çok geç artık Aras. Ben bu kadar üzüldükten sonra, endişelendikten sonra çok geç. Çok bir şey istemiyoruz senden. Eve gel. Bak evde yemeğin var, internetin var, telefonun var, tabletin var, çerezin var, doğa var, oyuncak var. Bütün gün arkadaşlarınla okuldasın zaten, oynuyorsun. Gel ödevini yap, dinlen. Vücudunu yorma. Şu hale bak, ter. Bak ter. Bütün gece öksürüyorsun. Biz babanla dört dönüyoruz. Aman bu çocuğa hangi doktora götürsek? Artık büyüyorsun. Biz birbirimizle Türkçe konuşuyoruz. Türkçe anlaşıyoruz. Senden istediğimiz şeyler çok net. Bir yere çıkma, kimseyi de eve alma. Bu kadar basit. Neyse. İnşallah bu sefer anlaşılmıştır gerçekten. Sürekli aynı şeyi tekrar etmekten yoruluyorum çünkü. Anne baba olmak hiç kolay değil vallahi. <clears throat> Boğazım ağrıyor. <coughs> Güneş çıktı herhalde. Saat 6'yı hatta 7'ye geliyor. Ben inanın 6'da geldim. Kardeşim beni getirdi, motorla bıraktı. Tam 6'da buradaydım. Neyse kızlar, ben şimdi ne yapacağım? Bebişlerim. Birazcık kendim evde lavaş yapmak istiyorum. Çünkü içerisine peynir dürümü de yapsak her şeyini dürüm olursa olsun çok güzel lezzetli oluyor. Tereyağı da sürsek arasına. Kayınvalideme de birkaç tane beze indireceğim. Ekmeğim de evde yok zaten. Öyle bir hamur açasım geldi. Bugün biz sizinle saç ekmeği için hamuru yoğuralım. Saç ekmeği demişim <laughs> yufka için. Ondan sonra şurada unum var. <clears throat> Unumu çıkarayım. Mayasız yapacağım. Ben sadece su, un, tuzla yoğuruyorum. İçerisine de dürüm yapacak. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Belki kızartma yaparım. Gerçi dün kayınvalidem kızartma yapmıştı da. Düşünürüz bir şeyler. Tavuk dönerim falan yok difrizde. İçine dürüm yapmak için ama olsun. Ekmek gibi. Bunu öncelik olarak ekmek gibi yapacağım. Onun dışında bezelyem vardı. Hiç açmadım daha paketi. Bezelye patates yemeği mi yapsam diyorum. Şu meyvelerin artık solmu kötü olmuşlarını ayıklayıp atacağım. Haşlanmış bezelyem var. Bununla da patates bezelye yemeği yapayım. Bir de lavaş. Haydi bakalım.
Şimdi patatesi birazcık salçalı suyunda pişireceğim. Ondan sonra da bezelyelerimi süzdüm. Bunları ilave edeceğim. Hamurumu yoğurdum.
Anne kızar mısın ben yaptım diye?
<clears throat> Ellerini güzelce yıkadın ya artık kızma.
Kızıyor. Tamam.
Aras ödevlerini bitirdi. Bana hamura yardım ediyor. Bezeleri ayıracağız şimdi. Teflon tavamı da çıkardım. Yağsız tavada saçta pişirir gibi ekmek lavaş yapacağız. Burada dünden kalan fellah köftesiyle.
Anne biliyor musun, fırıncılar da böyle yapıyor hamuru, böyle bastıra bastıra ellerini.
Evet oğlum. Anneannesi pirzolayla tavuk patates cipsi yaptı, Aras'a gönderdi yemek için. Ama şimdi Aras çok aç değilmiş.
Eline koluna sağlık onda.
Afiyet olsun hayatım.
Arada bir atıyorum ağzıma patates cipsi.
İyi, aferin sana. Dünden fellah köftemle makarnam vardı. Ziyan etmek istemedim. Aras'ın tabağına koydum. Onu da yesin diye. Karpuz dilimledim. Son karpuz. Aras'la atıştırıyoruz. Burada sabah sohbetten kalan leblebimi bitiremedim. Kendime maden suyu dolduracağım yine.
Maden suyu mu?
Sade. <clears throat> Ben şimdi bezeleri ayıracağım. Hemen hızlıca. Açıp açıp şey yapacağım. Saçta çevireceğim, pişireceğim.
Yeter mi anne bu kadar?
Yeter anneciğim. Onları şimdi bıçakla kaç parçaya bölünürse küçük yumak yumak halinde böleceğiz.
Tamam, ben bunu o zaman birazcık aşağı şöyle yapıyorum bak.
Hı.
Bak şöyle. Bastırayım o zaman ince ince.
Yok yok yok. Güzel güzel yap. Güzel güzel.
Tamam şöyle olsun o zaman. Kalsın.
Tamam anneciğim. Patateslerim hafif pişti. Aynen. Suyunu da biraz çekti.
Ben ilk bezeyi açtım. Aras kuzu ikinci bezeyi açtım. Biraz unla yapışır yoksa oğlum. Biraz un koy bolca.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu bezelye çok mu olur acaba ama? Bilemedim.
Anne ben bezelyeyi sever miyim?
Seversin, patatesli bezelye güzel olur. Bulyonda attım.
Patatesli mi?
Bence de çok bezelyesi yoğun olmasın. Bu idealdir. Birazcık da su vereceğim. Üzerine de yeşillik.
Oldu mu?
Biraz unla daha rahat açılır. Bezelyeler zaten haşlanmış olduğu için çok şey yapmayacağım. Aa, patatesler tam pişmemiş. Neyse. Ağır ağır pişer. Un dök, un dök. Şu kollarını da çek güzelce. Aferin sana.
Böyle değil mi?
Evet aşkım, doğru yapıyorsun.
Anneanneme yazacağım, eline koluna sağlık anneanne, patatesle tavuk çok güzel olmuş diyeceğim.
Afiyet olsun bebeğim. Biz dürüm yaptık.
Aslında tavuktan yemeyeceğim de <clears throat> yine de bir tadına bakarım birazcık ısırırım.
Tamam bir tane. Lavaşlarım oldu. Kayınvalideme de gönderdim. Şunu yaktık. Aras'la sohbete daldık. Yumuşacık olmuş. Çok da güzel olmuş. Ağzını kapattım.
Biz barıştık konuşa konuşa.
Evet, biz de barıştık aşkım. Aras benim gönlümü aldı. Bugünkü yaramazlığından sonra. Şimdi makineye çamaşır atmıştım da düşünüyorum geldikten sonra mı assam, Aras'la yürüyüşe çıkmak istiyoruz. Hava kararmadan aslında çıksak çok iyi olacak. Biraz yürürüz. Hem Aras için iyi hem benim için. Geldikten sonra o zaman burayı hallederim ben. Burada biraz bulaşıklarım var. Hemen üstüme bir eşortman giyeyim.
Anne çıkmadan önce bir tane dürüm yapacağım.
Tamam aşkım. Eşortman altına giysem ki rahat bir şey giymek istiyorum. Yürürken rahat etmek için.
Montumu giyeyim de.
Neyse, hemen hava kararmadan giyinelim çıkalım.
Anne böyle çıksam olur mu? Onda oynayacağım halim yok ya.
Hem yürüyüşe çıktı hem dürümle çıktı. Dürümcü yürüyüşü. Üstüne de barbekü sos damlatmış.
Ne yani?
Ben de ona dedim ki akşamları ben gelince işten böyle yürüyüşlere gideriz. Sen kendi bak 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 düşürdü içindekini. Altından tut. O telefonu bana ver. İki elinle tut da ye.
Hı?
Biri onu arayabilirmiş. Telefonunu alması gerekiyormuş. Şu güzelliği sizinle paylaşayım.
Çok güzel bence ben.
Ben işten geldikten sonra çok sıcak olmadığı sürecelerde, böyle yağmur olmadığı sürecelerde <laughs> yürüyüşe çıkacağız.
Ha?
Aras barıştınız mı lan?
<laughs>
Kamp kurmuşlar. Kaç gündür orman.
Aşkım oraya orman şey yapmış.
Ne?
Çadır. Bambu ev gibi bir şey yapmış. Orman buraları seyreltiyor.
Kimin orası? Kaç yıldır orada kalıyor?
Orası devlete ait anneciğim. Orman devletin.
Kimse yok içinde.
Hepimizin aslında da işte yani bak böyle ağaçları benim mutfağın balkonundan gözüküyor ya kızlar, arada size gösteriyorum diyorum böyle ormana şey yapmışlar diye. Bakın ağaçları seyreltiyor.
Anne birisi yaşasın diye mi bedavadan?
Hayır annem bak bu ağaçlar çok sık böyle kontrolsüz büyüyor ya. Dip dibe dip dibe. Onları yamuk olanları falan kesiyorlar. Oh, ikinci dürümünü yiyor.
Aa.
Afiyet olsun oğluma. Aysel ablayla Tahir abiyi gördük. Ben geldiğimde Arasları burada dağda onlarla beraber buldum. Kızdım orada Aras'a. Onlar diyor ki Aysel abla diyor komşumuz. Şöyle çevireyim hem yüzümü görün. Nigar diyor biz bilmiyorduk habersiz evden çıktıklarını. Biz diyor zaten orada otururken onlar diyor şu karşı dağdan geliyorlardı Eylül'e diyor. Dedim Allah korusun ya.
Nasıl koyuyorsun sen bunu kafana?
İti var, kopuğu var, sapığı var. Kafalarına göre öyle dağa çıkılır mı? Çok kızdım.
Anne şunu bir kulağına koysana.
Koy aşkım.
Nasıl koyuyorsun sen? Çok zor ya.
Koy şuraya sıkıştır. Heh, çiçek hediye etti oğlum bana.
Aa.
Maden suyumu da aldım.
Düşmesin bak.
Ben bir dürüm yedim mideme çökmesin diye. Düşmez aşkım.
Tamam.
Heh.
Heh.
Aysel abla da diyor Nigar ben vallahi bilmiyordum habersiz çıktıklarını.
Anne buradan baksana bir köprüye benziyor sanki.
Evet anne. Çok sık ağaçları kesiyorlar.
Ver istersen ben şey yapayım. Çok sık ne yapıyorlar?
Çok sık böyle yamuk büyüyen ağaçlar oluyor. Düşme tehlikesi olan ağaçları kesiyorlar anneciğim.
Ha. Baksana şu sanki çok düşecek gibi sanki.
Manzara çok güzel değil mi oluşumla? Arada böyle yaparım artık işten geldikten sonra.
Zaten dün de yürüyüşümü yapmıştım.
Kuş sesleri. Şunu kafanı tek çok anneciğim. Şu omzunu üşümesin. Ben montumu giydim, altında tişörtüm var, öyle de çıktım.
Biliyor musun? Biz yarışçıları gördük. Ben de oradan şey yaptım. Çat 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 yaptım.
İşte o çat çat da yasakladım, istemiyorum.
Yarışı sanki başlatmış gibi. Aslında
Anneciğim biraz kıssana bebeğim. Geliyorum ben çamaşırımı asayım. Söyle canım. Hayır, telefon yasak bugün. Yürüyüşten geldik. Of, çamaşırlarımı asayım. Kafam hafifledi, çok rahat oldu evet ama çok kaşınıyor. Niye bilmiyorum. Çok çok kaşınıyor saçım, saç köklerim. Yusuf'un orada hani değişik bir şampuan da kullanmadım. Yani yıkamadım daha doğrusu. Eve geldim öyle duş aldım.
Akşam vlogun özeti ne oldu? Bugün eve geldikten sonra bu işte birazcık üzüldüm. Aras'a da çok kızdım. Ona da ayrı üzüldüm. Ama gerekliydi. Eylül'e de kızdım. Çünkü bir şeylerin önünü şimdiden almazsan büyüyor ve bunları huy edinsin artık kafasına göre izin almadan arkadaşlarıyla buluşmaya gidebilecek kadar başıboş olsun istemiyorum. Şimdi diyeceksinizdir ki ne istiyorsun ki zaten, hani sen iştesin, çocuk evde, olur böyle şeyler hani. Ama Aras normalde ben çalışırken bize çok sorun yaratan bir çocuk değil. Uyumlu da bir çocuk. Bugün de böyle olmuş olması evet kötü bir şey yapıyor anlamına da gelmiyor. Sonuçta kötü bir şey yapmamış. Patika yürüyüşü yapmış arkadaşlarla ya da pikniğe gitmiş komşularla falan ama ona tamamen şunu öğretmeye çalışıyorum. Yaptığının yanlış değil de izinsiz gitmenin yanlış olduğunu. Yoksa ki yaptığı eylem yanlış değil. Onu zaten ben ona da söyledim. Çok normal oğlum dedim. Arkadaşlarınla yürüyüşe gidebilirsin. Komşularına güvenebilirsin. Pikniğe gidebilirsin. Ama ne olursa olsun her şeyden haberimizin olması lazım. Sen ne bana ne babana ne babaannene, Eylül'ün ailesinden kimse de bilmiyor. Yani siz kafanıza göre bu derece, yani bunların önünü almak için aslında ben kızdım. O da biraz stres yaptırdı bende. Ne kadar yorgun olursam olayım akşam yürüyüşüne de götürdüm ki hani böyle hem zaten fark ediyor musunuz bilmiyorum. Mümkün olduğu kadar anne oğul saatleri yapmaya çalışıyorum ki o da hani çok bizden çalışıyoruz diye uzakta büyümesin. Bu boşlukları böyle arkadaşları doldurmaya çalışmasın. Aras zaten bence hayatı açısından baktığım zaman hem şanslı hem de mutlu bir çocuk. Yani Aras eksiklerle büyümüyor. Allah'a şükür annesi babası yanında, kendisi sağlıklı. Evde mesela biz ona inanın bütün konforu sağlıyoruz. İnterneti olsun, tableti olsun. Bugün yürüyüş yaparken şey dedi. Anne dedi, Eylül dedi balkonda ağlıyordu dedi. Ben de ne oldu Eylül diye sordum. Eylül de demiş ki evde televizyon çalışmıyor. Tabletim bozuk, telefonum da yok, sıkılıyorum diye ağlamış. Aras da bundan nasıl etkilenmişse artık bana anlatıyor. Ben dedim ki sen peki şanslı olduğunun farkında mısın dedim. O da dedi ki evet dedi.
Yani bizde olduğu sürece hiçbir zaman ondan da kısmayız. Elimizden gelen konforu da ona sağlarız. Ama Aras'tan tek istediğim şey bu büyüdüğü süreç boyunca da hep böyle olacak. Ergenliğinde de. Her şeyi yapabilir. Arkadaşlarıyla da görüşebilir. Hangi yaşta olursa olsun. Ama sadece ona değer veren, onun için endişelenen insanlardan birisinin haberdar olması gerekiyor. Evet, bu konu böyle. Akşamın bombası olayı buydu. Şimdi babası gelince de artık daha fazla uzatmayacağım. Hani çünkü o da kızacaktır muhtemelen. Niye öyle yapıyorsun? Ya bir şey olsa, Allah korusun başına bir şey gelse anneni niye üzüyorsun falan filan. Ondan dolayı hani zaten ben yeterince anlatmam gerekeni, hatta sert dille de konuştum, bağırdım. Anladı o. Daha da bunu artık uzatmaya gerek yok. Evdeki huzurumuzu <laughs> bozmayalım, akşam huzurumuzu. Gayet güzel, keyifli. Şimdi biraz peygamber dedemin dilinden peygamberimizin hayatı mı diye bir hikaye var. Annem almıştı da onu okutturdum. 3 sayfa okudu. O birazcık uzun bir kitap. Her gün ikişer sayfa, ikişer sayfa onu okutmak istiyorum. Hem dinimizi, peygamberimizin hayatını öğrensin. Hem böyle abuk subuk telefonmuş bilmem neymiş, akşamları en azından elinden almaya çalışacağım. Artık bir düzen tutturmaya çalışıyorum. Vallahi çalışsanız da ev hanımı da olsanız, bir anneyseniz her zaman çocuğunuzun üzerinde sorumluluklarınız var ve ben her zaman elimden gelenin hem ilgi olarak hem alaka olarak elimden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorum. Ne kadarına yeterim, ne kadarına yetemem bilmiyorum ama gücüm yettiği kadar da savaşmaya çalışıyorum. Ebeveyn olmak evet kolay ama devamını altını doldur ebeveyn olmak kolay değil. Hele ki zamane çağımızda, zamanımızda, çağımızda. Büyüklerim, şimdi Aras beni bekliyor. Bir film seçip izleyeceğiz. Ben şu çamaşırları asayım. Ondan sonra tezgahımı topladım. Karnımız doydu. Saat 9 civarı herhalde. Yusuf da gelir birazdan. Bir çerez saati yaparız. Çerez falan koyarım. Saat 10 gibi zaten Aras'ı da yatırıyorum. Kendime büyük bir ihtimal uzanmış uyumuş oluyorum. Oy. Sizleri seviyorum. Çok çok öpüyorum. Çok kıymetlisiniz hepiniz benim için. Teşekkür ediyorum. Cevap alamasanız bile yorumlar yazıyorsunuz. Desteklerinizi bildiriyorsunuz. Hepiniz iyi ki varsınız. Kalbimde hepiniz için ayrı ayrı yer var. Hepiniz için dualarımı ediyorum. Rabbim hepinizin gönlüne göre versin. Yarın inşallah görüşürüz. Bay bay.